Melih Altınok. Vay be, P K K Lozan'a karşıymış. Formülü biliyorsunuz. Bizim muhalefet terör örgütünün eli silahlısını, savaşanını ve tasması dışarıda olanını sever. FETÖ'ye de Türkiye'ye karşı taarruza geçince on yedi yirmi beş Aralık'ta yargı sopasını, on beş Temmuz'da ise silah alınca cemaat demeye, sempati beslemeye başladılar. O gün bugündür ne söyleseler FETÖ'yle aynı safa düşüyorlar. Abdullah'ı verip Fethullah'ı alan patronlarının FETÖ'nün ikiz kardeşi olarak dizayn ettiği P K K ile ilişkileri de aynı düzlemde ilerliyor. Seçimlerde Kandil'in gediklileri Kaleşnikovlarını sandalyeye dayayıp altılı masaya C H P'nin adayına oy isterken havaya bakarak ıslık çalıyorlardı. Şimdi P K K kendini feshedince bu isimlerin terörist olduğunu hatırladılar. Sözcü T V sunucusu gibi adları artık hatırlamıyorum diyerek sitem ediyorlar. İlk çözüm sürecinde Kandil'e koşup hayır silah bırakamazsınız, daha talepleriniz karşılanmadı diyen gazetecileri gibi açık konuşmadıkları için de P K K ile Türkiye'nin çıkarlarının uyuşmadığını anlatıyorlar. Örneğin örgüt fesih metninde Lozan'ı eleştiriyormuş. Bak sen, yahu P K K'dan bahsediyoruz, niye çıkarlarımız uyuşsun? Hem Lozan'ı eleştirmeleri ne ki? Adamların amacı Türkiye'yi bölmek, toprak kopartmak, ayrı devlet kurmak değil mi? Bunun için kurulmadılar mı? Daha ötesi var mı? E devlet de zaten bu yüzden yarım asırdır P K K ile mücadele etmiyor mu? Şimdi memur edildikleri projeleriyle, tarihi ve ideolojik zırvalıklarıyla birlikte tarihe gömüldüklerini ilan ediyorlar. Değil yüz iki yıl önce imzalanan ve Yugoslavya gibi taraflarının çoktan bardak olduğu Lozan'ı, Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı eleştirseler ne yazar? Zelensky, Putin İstanbul'a gelmesin diye yırtınıyor. Rusya Devlet Başkanı Putin on bir Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşmemiz var. Kendisinden Türkiye'de müzakerelerin yapılması için böyle bir fırsat sağlamasını rica ediyorum. Ukrayna'da barış arayışına katkıda bulunma isteğini teyit etmesini umuyorum dedi. Amerika Başkanı Trump da eğer katkım olacaksa Perşembe günü atlar İstanbul'a geliveririm vallahi diyerek devreye girdi. Biri ya da ikisi birden İstanbul'a gelirse Türkiye için muazzam bir gelişme olur. Ne var ki dünya liderlerinin seyahati ha deyince bir iki günde olacak iş değil. Gelmeseler bile Amerika'nın ve Rusya'nın küresel bir sorunun çözüm merkezi olarak Türkiye'yi görmesi, Cumhurbaşkanımıza güvenmesi gurur verici. Kuklanın kayığına binip hayatı kayan milyonlarca mazlum Ukraynalı için de büyük bir umut. Ama kuklanın eli kolu ve ağzı durmuyor ki. Putin'in tüm dünyayı şaşırtan açıklaması gelir gelmez, Perşembe günü Türkiye'de Putin'i şahsen bekliyor olacağım. Umarım bu kez Ruslar bahane aramaz türünden ergenlikler yapıyordu. Dün de Putin'in bu görüşmeye katılmaması durumunda bunun uluslararası kamuoyuna Rusya'nın savaşı sürdürme niyetinde olduğuna dair nihai kanıt olacağını söylüyordu. Belli ki Avrupalı sahipleri Putin'i kışkırtmaya çalışıyor. Putin'de pek oyuna gelecek göz yok ama.
Gelsin Ozan Arif'in kitabı. İmamoğlu yolsuzluk soruşturmasından tutuklanınca cezaevindeki başucu kitaplarını açıklamıştı. En çok Nutuk okuyorum, Sivas kısmına geldim, Ankara'ya doğru ilerliyorum. Kur'an-ı Kerim'de de özellikle adaletle ilgili bölümleri not alarak okuyorum. Nazım Hikmet'in bütün şiirlerini getirttim. O da başucumda. Hacı Bektaş Veli ile ilgili sayfa sayısı az ama müthiş derinlikli bir kitapta okuyorum. Dün İmamoğlu'nun okumak üzere milliyetçi aşık Ozan Arif'in iki kitabını aldığı duyuruldu. P K K kendini feshetmese muhtemelen şimdi İmralı Notları kitabını falan okuyor olacaktı. Kural derken, İsrailli Bakan David Amsalem, Amerika Başkanı Trump'ı Husilerle ateşkesi ve Hamas'la anlaşmayı Tel Aviv'den habersiz yaptığı için eleştiriyor. Trump artık kural tanımıyor diyor. Evet, bunu daha dün Cibaliya'da Fatma Binti Esed okulunu vuran, çocuk ve kadınlardan oluşan on sivili öldüren bir katil sürüsünün bakanı söylüyor. Trump Amerika'yı esir almış bu suç örgütünün tahakkümünden uzaklaştıkça bütün dünyada sempatisinin arttığını görüyor bence. Melih Altınok, Sabah. Faruk Erdem, kazanan, kaybeden. Terörsüz Türkiye için çok önemli bir tarihi dönemeçteyiz. Terör örgütü P K K kırk yedi yıl sonra silahları bırakacağını ve kendini feshettiğini açıkladı. Türkiye'nin başına bela edilen bu kanlı örgüt böylece yok oldu olacak. yedi ay önce M H P lideri Devlet Bahçeli'nin başlattığı ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü bir iradeyle liderlik edip ya silahları gömecekler ya da silahlarla gömülecekler sözleriyle yol haritasını çizdiği süreç tarihi bir dönemeçle sonuçlandı. Bundan sonrası dikkatle izlenecek. Devlet yapılan açıklamaların gereğinin yerine getirilip getirilmediğini takip edecek. Yeni dönemin şifreleri için şimdi gelen tepkilere dikkatlice bakmak lazım. Bu süreci kim nasıl karşılıyor? Bölge halkı büyük bir memnuniyet içinde. Hayatlarını zehir eden bu bela üzerlerinden kalkacak. Bölge gelişecek, zenginleşecek, insanlar işe, aşa kavuşacak. Şehit aileleri, kahraman gazilerimiz, terör belasını bitirmek için canları kanları pahasına verdikleri mücadelenin sonuçlandığını görmekten memnunlar. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Gazilerimizin ömürleri uzun olsun. Diyarbakır anneleri, yıllardır çocuklarının bu terör örgütü tarafından kullanılmasına cesurca karşı çıkan koca yürekli anneler, onlar da mücadelelerinin sonuç almasından memnunlar. Türkiye'de her bir vatandaş bu belanın def edilmesinden çok memnun. Elbette rahatsız olanlar da var.
Üstelik hem içeride hem dışarıda. Bu terör örgütünü kuran, donatan, eğiten ve kullanan emperyalist güçler çok rahatsız. Terör örgütünü taşeron olarak kullanan, onun üzerinden Türkiye'ye zarar vermek isteyen, başta İsrail olmak üzere bölgede emelleri olan devletler rahatsız. Bu örgütü ve yan örgütlerini sürekli besleyen silah tüccarları rahatsız. Sadece bunlar mı? İçimizde de varlar. Terör üzerinden siyasi ve ekonomik rant elde etmek isteyenler çok rahatsız. Bazı gazete manşetlerine, bazı T V yayınlarına ve yorumcularına dikkatlice bakın. Bu süreci baltalamak için nasıl çırpındıklarını göreceksiniz. Türkiye'yi ve onu yönetenleri zayıflatmak için terörü kullananlar çok rahatsız. İşte bu şer ittifak, terörsüz Türkiye sürecini de durdurmak istedi ama başaramadı. Son dönemde yaşananlar hepimizin malumu. Geldikleri noktada boş durmuyorlar. Şimdi çok daha fazla dikkatli olmak lazım. Hala aynı amaçla provokasyon yapabilirler. Bu sürecin sabırla ve her adımı hesaplanarak yürütülmesi önemli. Hükümet ve Cumhur İttifakı'nda da bu irade zaten var ve süreci büyük bir titizlikle yürütüyorlar. Şimdi son manzaraya bakalım. Bizim muhalefet yolsuzlukları savunmak için sokaklarda milli şirketleri boykot çağrıları yaparken bakın memlekette neler yaşanıyor. kırk yedi yıllık terör belası yok ediliyor. Bir yandan İstanbul'da Amerika ve Rusya başkanlarının katılacağı barış masaları kuruluyor. Avrupa'nın güvenliği Antalya'da belirleniyor. Öte yandan Türkiye, Gazze'deki zulmü bitirmek için attığı adımların neticesini alıyor. Suriye-Irak denklemini yeniden yazıyor, enerji arz güvenliğinin kilit ismi haline geliyor. Afrika'daki dengeleri değiştiren en önemli aktör Türkiye oluyor. Karabağ, Libya ve Pakistan bambaşka hikayeler. Hasılı dünya düzeni yeniden yazılıyor ve Türkiye işte bu noktada artık oyun kurucu. Ekonomide yeni bir dönem. İşin siyasi boyutunun yanında ekonomik boyutu da çok önemli. Türkiye'nin kırk yedi yıl boyunca sürdürdüğü mücadelenin ölçülebilir ekonomik maliyeti yüz milyarlarca doları buluyor. Bu parayla binlerce köprü, binlerce baraj, binlerce kilometre demir yolu ve karayolu yapılabilir, sanayi tesisi kurulabilirdi. Terörsüz Türkiye ile birlikte ekonominin üzerindeki bu yük kalkarken bölgede başlayacak sanayi hamlesiyle binlerce kişi işe ve aşa kavuşacak. Enerji başta olmak üzere turizm, sanayi, tarım gibi sektörler hızla gelişecek, göç önlenecek, şehirler yenilenecek, bölgede topyekün kalkınma hamlesi yaşanacak. Irak'tan başlayan kalkınma yolu projesiyle bölge ihracatın, üretimin yeni merkezleri haline gelecek. Faruk Erdem, Takvim.